Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Galatasaray'ın transfer gündeminde olduğu Halil Dervişoğlu'nu inceleyeceğiz. Halil Dervişoğlu Hollandalı asıllı Türk oyuncu, 21 yaşında. Geçtiğimiz ay 21 yaşına girdi. Ve Türk U21 milli takımını da 7 kez formasına geçirmiş ve 3 kez de gol atma başarısı var. Yaklaşık 350 bin euroluk bir maaş alıyor. Hem sol kanatta hem de forvette başarılı bir şekilde forma giyiyor. Yani isterseniz sol kanatta oynatabilirsiniz, isterseniz de forvete çekebilirsiniz bu oyuncuyu. Özelliklerine bakarsak forvet için şut kalitesi 12. Bu fena değil aslında bir özellik. Daha 20 yaşında olduğunu düşünürsek ama ileride de gelişmesi gereken bir özellik. Dribbling 12, kontrolü 13, pası 12. Pas da fena olmayacak. İleride gelişirse gerçekten iyi olabilir. Tekniği 13. Tabii teknik olarak da zayıf yönleri de var. Mesela kafa vuruşu 10. 20 yaşında aslında fena bir özellik değil ama ileride kesinlikle gelişmesi gereken bir özellik. Duran toplarda zaten bir şey beklenemez. Serbest şut 8, korner 8. Penaltı kullanmada 11. Penaltıları da atabilir bir forvet için. Orta yapması 8. Yine kanat oyuncusu olduğu için orta yapmada fena değil. Tabii o da gelişmesi gereken bir özellik. Uzaktan şutu da 11. Bu da gelişmesi gereken bir özellik, dediğim gibi şutla uzaktan şutlarını kesinlikle geliştirmeli. Zihinsel olarak bakarsak fena değil aslında, şöyle bir bakarsak. 20 yaşında olduğunu düşünürsek gayet iyi aslında. Gelişirse de çok iyi olabilecek bir seviyede. Agresifliği 10. Yeterli, gerçekten iyi. Cesareti 11. İdare eder. Çalışkanlığı 12, karar alması 11. Kararlılığı 12. Fena değil bu özellikler. Konsantrasyonu 11. Ön sezisi 11, özel yeteneği 14. Gayet iyi. Pozisyon alması 5. Defans açıdan zaten forvet olduğu için bir şey beklenemez. Soğukkanlılık 12, takım oyunu 11, top salonu 13 ve vizyonda 13. Özellikle şu 4 özellik gayet iyi. İleride gelişirse de bir patlama bekliyorum. Fiziksel olarak da şu an bile gayet iyi bir fiziği var. Tabii şimdi genel olarak bu özelliklerin hepsinin gelişmesi lazım. Yani şu haliyle bir Anadolu takımında veya bir üstünde oynayabilecek bir seviyede olduğunu söylemek lazım. Yani eğer Galatasaray'a gelirse 3. forvet olarak oynatılabilir ama kesinlikle maça çıkmalı. Kendini geliştirip Galatasaray'ın as forveti olarak oynatılabilir. Fiziksel olarak yine bakarsak çevikliği 14, dayanıklılığı 12. Yine hızı fena değil, çevikliği de 14. Ama bir tık veya iki tık gelişirse güzel olabilir. Vücut yeteneği 13, zıplaması da 11. Kafa topları genel itibaren ortalama seviyede.
Kullandığı iki ayağı var. Her iki ayağını da iyi kullanabiliyor. Bu iyi bir özellik. Kişiliği dengeli. Medya gözünden santraformuş. Oyun karakteristiği de yok. Bu öğretilebilir ama. Oyun bence Galatasaray'ın mutlaka transfer etmesi gereken bir oyuncu. Hem potansiyel vaat ediyor hem de Galatasaray'ın ucuza alıp eğer transfer edecekse yüksek paralara satabileceği bir oyuncu eğer gelişirse. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.